Şimdi bizim burada yaptığımız index out of range istisnasını yaratmaktı. Ee, mikrofonumu tamam. Kendi sesimi duydum da başta onu bir toparlayayım dedim. Yaratalım. Şimdi bunu yarattık zaten, aşikar gördük. Ee, bu atamayı yaparken biz e, şöyle bir bloğun içine alıyoruz. Ctrl K S surround check geldi. Ctrl K S ile K ve S'ye bastık. Try kısmına getirdik. Try. Try istisnayı yarattığım, yani istisna olabilecek kısmı şurada bir dene diyoruz. Try dene, şunu bir dene. Eğer bir istisna olursa yakala ve onunla ilgili işlemleri de şurada yap diyoruz. Şimdi biz istisnayı yakaladık ve E'nin içine hapsettik. Ve bu istisnayı e, ekrana yazdıralım. E, ama E'nin nesini yazdıralım? Mesajını yazdıralım. O halde F beş diyoruz. F beş dediğimiz için hatayı yakaladı. Kontrol F beş diyelim de. Heh. Şimdi ne oldu? İstisna dizin, dizin dizi sınırlarının dışındaydı. Ee, tamam. Bize bir istisna fırlattık ve mesajını yazdı. Biz mesajı değil de e, neyi görelim? Stack'ini görelim. Ya da inner exception'ını görelim. Stack'ini görelim. Stack'ine geldi. Kontrol F beş yapmadım. Kontrol F beş. Bu kez de stack'ini yazdı. Stack yığın demekti. Değil mi? Max stack üçte aslında satır satır satırdı. Değil mi? Bunların her biri e, yapılması gereken işler, her bir satır. Her bir satırdaki komutlarımız yığın oluşturuyor. Yani biz aslında program yazdığımızda bir yığın oluşturuyoruz. Ve bu yığının içerisinde nerede hata oluşmuş onun bilgisini stack'te görüyoruz. Evet. Bakıyoruz. Doğru. yirmi dörtte hata oluşmuş ve onu yakaladı. Yığını da böyle gördük. Güzel. Şimdi ben bunu istisnayı şurada yakalamak istiyorum. Şurada bir F dokuz diyeyim. Bir göreyim. F beş. Neleri var? Ne görünüyor? Ne çıkıyor? Onu bir göreyim. İstisnayı burada yakaladık. Dizin dizi sınırlarının dışındaydı. Bu onun mesajı. Bunu biliyoruz. Sonra detaylarına bakıyorum.
Mesajını message'da görüyoruz. Ee, içerideki bir dahili istisna olsaydı onu burada görüyor olacaktık. Şu an null, boş. Bunları yazdırırken dikkat ederseniz boş yazıyordu inner exception'lar console write line'da. Bir de stack var. Stack de bu yığındı. Neler olduğunu göreceğimiz. O halde onlara bakalım. Yığına. Az önce gördüğümüz yığının yazılma şekli, evet. İki satırmış. Önce konum bilgisi nerede olduğunu gösteriyor. Değil mi? Şu main namespace, class adı, metot adı. Bu metotta oldu diyor. <clears throat> Ee, ayrıca biraz daha uzatalım. Tek satırmış bu. Bu metodun bu metotta oldu ama bu metot da şu dizindeki şu C S dosyasının içinde satır yirmi dörtte idi diyor. Şuraya getirsem. Evet, tek satır. Tamam. Satır yirmi dörtte olmuş. Bu da benim stack bilgisi, bilgim oluyor. Kaynak da şu benim namespace'im. Bu namespace'te oldu. Peki. Buraya kadar güzel. Ben demek ki istisnayı, evet, istisnayı böyle görebilirim, gösterebilirim. Benim yazılımcı olarak bunu değerlendiriyor olmam da gerekiyor tabii. Ama şimdi böyle parça parça gördüm ya, stack trace'ini yazmak yerine istisna yönetiminde toString diye bir şey var. Exception sınıfında daha da derli toplu gösteriyor. ToString'i kullanayım. O zaman toString bana direkt mesajı ve stack trace'i birlikte getirip gösteriyor. Tamam. ToString'i de kullandım. ToString ekranda gösteriyorum. Artı şöyle bir durumum var benim. Ben bu olayın, yani index out of range istisnası fırlattığını, fırlatabileceğini tahmin edebilirim. O zaman derim ki catch Bu arkadaş index out of range istisnası fırlatabilir. I, O, E, R, E olsun. Tamam mı? I, O, R. Bunu bir yakalayayım. Eğer index out of range hatası varsa kullanıcıya bir mesaj göstereyim. Diyeyim ki acaba acaba haddini mi aşıyorsun diye sorayım. Eğer buradaki durum, yani buraya ekstra şeyler yazabilirim. Kullanıcı cevap verir, kullanıcıdan aldığım bilgiye göre işte diziyi genişletirim, bir şey yaparım, tonla iş yapabilirim. Ama burada kullanıcıya bir, yani bir yazılımcı olarak ben şöyle diyebilirim. Ya kullanıcı ile işimi halledeceğim ya da e, burada diyeceğim ki şu an bu istisnayı ben bildim, tahmin ettim. Bu istisnayı en güzeli yazılımcıya mail olarak göndereyim. Mail at. Kime? Evet, yazılımcıya. Dikkat etsin diye. Ama yazılımcı tahmin ettiği bir duruma karşılık bir iş yapar. Der ki mesela, ya burada istisna varsa acaba bu bilgiyi eksik mi girmişler? Aa, database'de bilmem ne mi olmuş falan diye kendince uyanıklık gösterebilir. Peki index out of range olabilir ama daha da güzeli olabilir. Mesela ben bu statik bir şey değişken diye, statik değişkendi. Bu değişkeni ben globale taşıyayım. Tıpkı A gibi. Ve başlatmayayım. Ha, statik de tanımlamam lazım. Aşağıda erişebilmek için. Ve başlatmayayım. Değil mi? Ben başlatmadım ama bu metodun içerisinde hata oluşacak, değil mi? Bu kez oluşacak hata daha farklı bir hata. Değil mi? Görelim ne? Null reference exception. E çünkü programın içinde bunun çalışı başlatılıp başlatılmadığını bilmiyoruz. Değil mi? O zaman ben bundan önce şunu yakalamam lazım. Catch. Ne hatası yakalayabilirim? Null reference exception. Null reference exception. Şimdi burada da başka bir şey yapabilirim. Değil mi? Burada da başka bir şey yapabilirim. Burada da diyebilirim ki, örnek veriyorum. Şöyle bir başka şey daha anlatmış olurum. Null referans istisnasını çok rahatlıkla yakalayabiliyorum. Nasıl yakalayacağım? Diyeceğim ki dizi O zaman null referans yakaladıysam başlamamış demektir. Başlatayım. Tamam mı? Başlatayım. İki tane eleman olsun. Başlattım. Sonra ee, iki elemanı başlatıyorum. İki elemanlı tabii new'i böyle başlatamıyorum. Ne diyeceğim buna? Double. Sonra da tekrar ona değer atacağım yere gideyim. Yani satır yirmi üçe tekrar geri döneyim. Satır yirmi üçe dönebilmem için buraya bir etiket koyuyorum. Denemek diyelim. Tekrar diyeyim, tekrar. Tekrar diye bir etiket oluşturdum. Bakın tekrara gideyim diye go to diye bir şey kullanıyorum. Heh. Tekrara git diyorum. Şimdi artık null referans, bu arada ben bu go to'yu yanlış mı yazdım? No, çok nadir kullandığım bir şey bu. Evet. Ne dedi bu? Burada go to tekrar diyorum. O zaman şunu da label diye mi tanımlamam gerekiyor? Diyor. Neymiş? Hatayı bir daha okumadan hareket ediyorum. No such label tekrar within the scope. Label tanımlamak için de başka bir şey yapacağım o zaman. Label diyeyim. Var mı kısa yolu? Yok. Label'ı tekrar diye bırakayım. İki nokta koymayayım. Bilemedim. Ha, bilemedim. Ama ezberlemiyorum. Hiçbir şey ezberlemiyorum. Go to ve label örneğine bakıyorum. Neymiş? Bakayım bakayım. M S D N bana ne diyecek? Hmm. Ha. E doğru tanımlamışım. Go to tekrar. İki nokta üst üste. Doğru diyorum ama soruya bakarak söylüyorum. Gerçek nasılmış? M S D N M S D N Niyen niyen Found finish. Eyvallah. Bir de go to göreyim. Found. E, ben bakıyorum sintaksta sorunum mu var? Hayır. Şunu mu demek istiyorsun sen? Ben bu go to'yu gidebilmem için onun aşağıda mı olması lazım diyorsun. Deneyeyim. Şurada deneyeyim.
Ha, hayır. Nested loops. Anlamadım. No such label. Ben buna böyle diyeyim. Gittikçe M S D N'in kopyacısı oluyorum. Ya çalışırsın ya. Aslansın sen. Kesseler acımaz. No such label ne demek ya? Tamam. Go to C sharp. No such label. Bakalım Google amcam ne diyecek? The label is the scope of while loop. You try to call it outside of the loop. Ha, tamam ya. Diyor ki label'ı tanımladığın yere, yani şu şurada go to diyorsun, şurada tanımlıyorsun. Dolayısıyla ikisi farklı iki scope. O yüzden buradan gidemezsin. Ancak label'ı daha dışarıda tanımlarsan go to'da onu görür. Ay, ne kadar basit bir şeyi kaçırmışım. Bir daha anlatayım. Diyor ki sen label'ı burada tanımlıyorsun. Go to'yu da burada yapıyorsun. Olmaz diyor. Erişemiyor ki ona. Çünkü burası bittikten sonra tekrar dediğin label hup öldü bitti. O zaman diyor benim burada görebilmem için, şurada erişebilmem için bunun dışında olan bir yerde tanımlı olması lazım. İşime gelir, şuraya tanımlıyorum.
Ee, şunu soracağım. Hocam, hani şu her parametre
Evet, bir scope.
for var parametre.
Evet. Evet. Bunu şöyle düşünelim. Hadi o scope'u birazcık da şöyle bir for ya da if içinde bir denktir bir olsun. Burada bir değişken tanımlıyorum. Integer a eşittir bir olsun. Ve burada ulaşmaya çalışıyorum. A'yı iki kere arttır. Evet. Çünkü diyor ki şu scope'un içinde tanımlıyorsun sen onu.
Dışarıda
Ha, pardon. Buradaki A, burada B diyeyim. C, B. Evet. Bir daha. Ay.
Evet. Scope'un dışında tanımlıyorsun. Değil mi? Scope'tan sonra artık B diye bir şey kalmıyor. O yüzden diyor ki sen şu B'yi benim erişebileceğim. Hatta bunu da şöyle diye iki farklı scope haline getirelim. Evet. Burada. Ups. E, ben buna erişemiyorum diyor. Niye öyle yapıyorsun? Burada tanımlı değil. O zaman şu arkadaşın görebilmesi için bunu dışarıya çıkartıyorum ve erişiyor.
Tekrar tekrar başa gelmiş
Evet.
tekrar ve tekrar
Evet. Şimdi tekrara gitti. Artık iki değişkeni var. Şu hataya bu kez düşmeyecek. Değil mi? Diyecek ki çalış. Haddini mi aşıyorsun? Yani şuraya düştü. Index out of range'e düştü. Çünkü ilkinde biz bunu tanımladık. Önce yaratılmamıştı. Buraya düştü. Tekrar başa gönderdik. Bilgileri ekledi. Bu kez olmayan elemanı eklemeye çalıştı. Bu kez ben şunu yapıyor olacağım. Diyeceğim ki tamam. Ee, ben diziyi, dizinin tanımını şuraya bunu yazmak yerine tekrar yaratacağım. Dizi fonksiyonları eşittir new double, değil mi? Double ee, dizi fonksiyonlarının uzunluğunun bir fazlası. Bir fazlası olarak yaratacağım. Tamam mı? Normalde kaç vermiştim default'ta? iki vermiştim. Geldi. iki, üçüncüyü eklemek istedi. Üçüncüyü ekleyemedi. Buraya geldi. Buraya geldiğinde artık dizi fonksiyonları iki elemanlı, bir daha arttırdım ve tekrar döndüreceğim. Kime? Tekrara. Tekrara tekrar gidecek. Bu kez de
Kontrolde şey var e, dizilerde e, referans belirtili yani ilk başta yaratıldığı sayede değiştiriyor. E, değişkenlerde e, değişkenin e, ilk değişmiyor.
bir daha söyler misiniz? Bir, yo yo sizde değil de zihnim şuradayım. iki bir arttırdım. New double yaptım. New double yapacağım. Burada atamayı mı yapmayacak acaba? Tamam. Yeniden oluşturdum. üç.